Yitik Haritanın Peşinde. Günün ilk ışıkları dağların zirvesinden yavaşça süzülürken yeşilin binbir tonuna bürünmüş küçük yerköyde yeni bir sabah başlıyordu. Kuşlar cıvıldıyor, çiçekler hafif esen rüzgarda usulca salınıyordu. Bu köyde yaşayan Yiğit adında meraklı mı? Meraklı, kıpır kıpır bir çocuk vardı. Annesiyle birlikte küçük bir kulübede yaşar, her sabah uyanır uyanmaz dağlara ve gökyüzüne bakıp kendi kendine şöyle derdi: Acaba uzak diyarlarda neler var? Yiğit'in en büyük hayali bir gün bilinmeyen topraklara gidip eski zamanlardan kalma gizemli bir keşif yapmaktı. Bir gün dedesinin sandığında kararmış, kenarları yıpranmış bir kağıt buldu. Kağıtta bir harita çiziliydi ama harita eksikti. Altında da şu yazı vardı: Gizemli ormanın kalbinde, ışığın doğduğu yerde. Yiğit'in gözleri parladı. Haritayı annesine gösterdi. Annesi hafifçe gülümsedi. Bu, dedenle çıktığımız keşiflerin bir parçası. Tamamlayamadık ama sen istersen devam edebilirsin. Yiğit'in kalbi küt küt atıyordu. Annesi ona küçük bir çanta hazırladı. İçine biraz ekmek, su, bir pusula ve fener koydu. Yiğit annesine sıkıca sarıldı ve yola koyuldu. İlk durağı kırmızı yapraklı ormandı. Bu ormanın ağaçları sonbahar olmadan da kızarırdı. Ormanın girişinde yaşlı bir kaplumbağa onu karşıladı. Adı Tömbül idi. Yavaş konuşuyordu ama bilgeydi. Haritan eksikse kalbinin sesini dinlemelisin, dedi Tömbül. Ve gölgelerden korkma, çünkü her gölge bir ışıkla başlar. Yiğit, Tömbül'ün sözlerini aklında tutarak ormanın içine daldı. Kuş sesleri arasında ilerlerken birden ayağı bir taşa takıldı ve yere düştü. Toprakta bir şey parlıyordu. Minik bir madalyon. Üzerinde şu yazıyordu: Kayanın arkasında uykuda olan bekler. Yiğit biraz ileride büyük bir kayanın arkasına baktı. Bir mağara. Mağaranın içi karanlıktı ama Yiğit korkmadı. El fenerini açtı ve içeri girdi. Mağaranın derinliklerinde altın sarısı tüyleri olan dev bir baykuş uyuyordu. Baykuşun ismi Nardun'du. Yiğit'in adımlarını duyan Nardun gözlerini araladı. Ben yıllardır bugünü bekliyordum, dedi. Haritanın devamı bende. Ama önce bana cesaretini göster. Yiğit başını salladı. Nardun ona üç soru sordu. Cesaret nedir? Bilgelik nedir? Ve dostluk nedir? Yiğit cevapladı. Cesaret, korkmana rağmen yürümektir. Bilgelik, dinlemeyi bilmektir. Dostluk ise elini uzatmaktır, hiç tanımadığın birine bile.
Nardun kanatlarını açtı ve bir parşömen uzattı. Haritanın ikinci parçasıydı bu. Yiğit parşömeni aldı, teşekkür etti ve yeniden yola koyuldu. Bu sefer yolu rüzgarlı tepeden geçiyordu. Burada her zaman kuvvetli rüzgar eser, konuşmaları bile duyurmazdı. Tepede küçük bir değirmen vardı. Değirmenin sahibi yaşlı bir kadın olan Nane Nine'ydi. Saçları pamuk gibiydi, gözleri yıldız gibi parlaktı. Nane Nine Yiğit'i içeri davet etti. Onun haritayı görünce gözleri doldu. "Vakti zamanında ben de bu haritanın izini sürdüm ama yolu tamamlayamadım. Şimdi sen tamamla evlat." Yiğit, Nane Nine'den haritanın son parçasını da aldı. Artık gizemli yerin yeri belliydi. Güneşin uyandığı göl. Yiğit haritayı takip ederek göle ulaştı. Gölün ortasında suyun üzerinde yüzen bir nilüfer vardı. Nilüfer'in yapraklarının arasında küçük bir sandık. Yiğit usulca yaklaştı, sandığı açtı. İçinde eski bir kitap, birkaç mektup ve bir not vardı. Bilgelik, cesaret ve dostlukla bu yol tamamlandı. Şimdi bu hikayeyi sen yaz. Yiğit gözlerini kapadı, derin bir nefes aldı. Bu sadece bir keşif değil, kalbinin yolculuğuydu. Ve köyüne döndüğünde artık başka bir yiğitti. Daha cesur, daha bilge ve daha dost canlısı. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olun. Yeni videolar için bildirimleri açın, birlikte daha fazla eğlenelim.